CHP'de balya balya para sayma görüntüleriyle ilgili iddiaların odağındaki isim eski il başkanı Canan Kaftancıoğlu, Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'na sert tepki gösterdi. Kaftancıoğlu yakın çevresinde kimin orada ortağı müdürü varsa ona sorsunlar, paranın adresini en iyi onlar bilir dedi.
CHP'de para sayma görüntüleriyle ilgili skandal giderek büyüyor. Canan Kaftancıoğlu sorumluluğu kendisine yıkmaya çalışanlara tepki gösterdi.
İşin o kısmını bilmiyorum. O kısmı Canan Hanım tarafından, çünkü o süreci doğrudan yürüten kişiydi.
Deste deste paralarla ilgili genel başkan dahil herkes topu eski il başkanı Canan Kaftancıoğlu'na atmıştı. Soruşturma kapsamında ifade verenler de Kaftancıoğlu'nu işaret etti. Ekrem İmamoğlu'nun kasası olarak iddia edilen Fatih Keleş, parayı Beylikdüzü İlçe Başkanı Turan Taşkın'dan aldığını, para trafiğinin il başkanlığının bilgisi dahilinde olduğunu söyledi. Bir süredir sessizliğini koruyan Canan Kaftancıoğlu, sorumluluğu kendisine yıkmaya çalışan Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'na tepki gösterdi.
Canan Hanım tarafından netleştirilebilir. İşin o detayını bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
İfade vermesi beklenen Kaftancıoğlu, benim parayla ihaleyle işim olmaz. O görüntülerde benim ortağım ya da genel müdürüm yok. Kimin orada ortağı, müdürü varsa ona sorsunlar. Paranın adresini en iyi onlar bilir dediği öne sürüldü. Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiği destekle bilinen Kaftancıoğlu, kurultay sonrası Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'yla yan yana gelmedi. Öte yandan soruşturma kapsamında yeni bir gelişme yaşandı. Söz konusu binayı satan Ali Rıza Braka şüpheli sıfatıyla savcıya ifade verdi. Fatih Keleş, parayı avukatlık ofisinde CHP İstanbul İl binasını satan Ali Rıza Braka teslim aldı şeklinde ifade vermişti.